Sayın Bakanım, İl Başkanım, AK Parti'mize gönül vermiş değerli dava arkadaşlarım, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Değerli kardeşlerim, on yedi gün sonra nasip olursa beş yıllık görev süremizi inşallah bitirmiş olacağız. Bu beş yıllık görev süremiz içerisinde Allah'a çok şükür hiçbir bahaneye sığınmadan sizlere, Eyyübiyeli kardeşlerimize hizmetkar olduk Allah'a çok şükür. Eyyübiye'mize gerçekten çok güzel hizmetler yaptık. İşte bir yandan seçildiğimiz zaman Eyyübiye'nin ki otuz iki yıldan büyük Eyyübiye ilçemizin malumunuz doğalgazı yoktu. Eyyübiyeli kardeşlerimizin yoğunlukta en büyük talepleri doğalgazdı ve elhamdülillah yapmış olduğumuz girişimler sonucunda an itibariyle Eyyübiye'mizin yüzde altmışını doğalgaza kavuşturduk ve nasip olursa bu yıl içerisinde de yüzde kalan yüzde kırklık kısmını inşallah bitirmiş olacağız. Bir Güney Eyyübiye hayalimiz vardı. Allah'a çok şükür hayallerimizi gerçeğe dönüştürdük ve şu anda otobanın satından aşağı doğru inerken bir şehrin yükseldiğini görüyoruz. Yine Cumhurbaşkanımızın himmetleri vardı. yedi bin konutu Eyyübiye'ye armağan etti ve şu anda yedi bin konutun dört bin konutu bitme aşamasında, ilk üç bin konut da Cenab-ı Mevla nasip ederse bu yılın ortalarına doğru bitmiş olacak ve yedi bin konut Eyyübiye kardeşlerimizin inşallah hizmetine sunulmuş olacak. Yine Eyyübiye Belediyesi olarak deprem gerçeğini yaşadıktan sonra depreme dayanıklı sismik izolatörlü bin konutun Allah'a çok şükür temellerini attık. Şu anda hızlı bir şekilde yükseliyor. Yine iki bin on dokuz yılının hemen başında ekibimizle birlikte gayretlerimiz neticesinde yüz seksen dönümlük bir rezerv alanı da Eyyübiye'mize kazandırdık. Tapusunu aldık, imarını bitirdik. İnşallah bu yıl itibariyle de yol yapım çalışmalarına başlayacağız ve orada minimum beş bin konutu yine Eyyübiye'ye kazandırmış olacağız. Yine Güney Eyyübiye büyük bir hayalimizdi. yedi bin dönümlük bir rezerv alanı ile ilgili çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. İnşallah bu yılın sonuna doğru yedi bin dönümlük rezerv alanı da inşallah Eyyübiye'ye kazandıracağız ve TOKİ ile birlikte, Eyyübiye Belediyesi ile birlikte yapacağımız çalışmalar neticesinde iki yüz elli bin nüfusu bağrında barındırılan modern bir ilçeyi inşa ediyoruz ve etmeye başladık.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Eyyübiye'mizin çok saygın insanları, bu iftar sofrasında hepinizi sevgi, saygı ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Günümüz hayır olsun. Ramazan-ı Şerifimiz hayırlı olsun. İftarımız, sofralarımız bereketli olsun. Sahurda, teravihte ve diğer vakitlerde yaptığımız ve yapacağımız ibadet ve duaları Rabbim kabul eylesin diye dua ediyorum. Bugün Eyyübiye İlçe Başkanımız Mehmet Moğol Bey'in kuruluşundan bugüne AK Parti'mizin Eyyübiye'de kurucuları olan ve daha sonra teşkilatlarımızda görev almış kardeşlerimizle bizleri buluşturdu. Bu vesileyle hem başkanımıza hem de bu buluşmaya vakit ayırıp gelen çok saygıdeğer hemşehrilerime huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Bugüne kadar gösterdikleri emek ve çabadan dolayı teşekkür ediyor. Kendi teşkilat ve tüm arkadaşlara da ahde vefalarından dolayı şükranlarımızı sunuyoruz.